Ben 1982 yılında liseyi bitirmiştim. Rahmetli babam pilot olmamı çok isterdi ve Hava Harp Okulu'nun sınavlarına girmiştim. Hemen hemen aynı dönemde üniversite sınavı vardı. Ve birbiriyle çakışıyordu zamanlar. Yani Hava Harp Okulu'nun sınavlarına bir yandan girdim, üniversite sınavına bir yandan girdim. Hava Harp Okulu'nun bilgi sınavını geçtim. Sonra yetenek ve spor sınavlarını geçtim. O sıra üniversite tercihlerimizi yaptık. Üniversite tercihlerini yaparken benim mahallemde bir abimiz Ankara Hukuk Fakültesi'nde okuyordu. Ve bana şiddetle Siyasal Bilgiler Fakültesini tavsiye etti. Ben doğrusu Siyasal Bilgiler Fakültesini o vakte kadar çok bilmiyordum. İstanbul'da, Beykoz'da yaşayan bir insandım. Ankara'daki okulları çok fazla bilmiyorduk. Hava Harp Okulu sınavında burnumda et olduğu için beni elediler. Eve döndüm. Babam üzüldü. Annem çok sevindi. <laughs> Ondan sonra üniversite sınavının sonucu açıklandı ve siyasal bilgileri kazandım. O şekilde siyasal bilgilere başlamış olduk. Ondan sonraki süreçte zaten siyasal bilgiler öğrencilerinin İktisat Maliye İşletme bölümünde okuyanlarının hedef mesleklerinden biridir. Onlardan bir tanesi hesap uzmanlığıdır. Ben de ikinci sınıftan itibaren bu konuda epeyce bilgi sahibi olmuştum ve hesap uzmanlığı sınavını kendime bir hedef olarak belirlemiştim. O mesleği yapmayı istiyordum. Kariyer meslekti. Daha sonraki süreçte okulu bitirdik. Okulu bitirdikten sonra sınavlara hazırlık süreci geçirmeniz gerekiyor bu mesleği sınavını başarabilmeniz için. Oldukça zor bir sınav. Ama ben doğrusu başlangıçta herhangi bir hazırlık yapmadan, daha doğrusu yeteri kadar hazırlanmadan bir takım sınavlara girdim. Bir takım kurumlara müfettişlik sınavlarına girdim. Onları sırasıyla kaybettim. Birkaç <laughs> taneydi bunlar. Yazılı sınavlarını kaybettim. Daha sonra bir bankanın müfettişlik sınavı ile ilgili olarak bir telgraf geldi eve. Telgraf gelince ben de heyecanlandım, dedim demek ki bu sınavı kazandım ama telgrafı açtım. Herhangi bir şey yazmıyordu. Görüşmeye davet ediyorlardı. Dedim demek ki yani bunu konuşacağız, kazandık. Görüşmeye gittim. Görüşmede bana dediler ki siz sınavı kaybettiniz ama biz sizi çok beğendik. Siz bizde memur olarak çalışır mısınız?
Bunu duyunca doğrusu biraz bozuldum. Hani ama daha çok kendime kızdım. Çünkü yeteri kadar hazırlanmadığımı o vakit anladım. Ve ondan sonra hazırlanmaya karar verdim. Ciddi bir hazırlık yapmaya karar verdim. Eve döndüm. Kendi kendime söz verdim. Artık hiç dışarı çıkmayacaktım. Sosyal herhangi bir şey yapmayacaktım. Bütün sosyal hayatımı sıfırlayıp çalışmam gerekiyordu. Günde 6 saat, 8 saat, 10 saat ne kadarsa. Bunu sağlamak üzere, kendimi disiplin etmek üzere saçlarımı sıfıra vurdurdum. Ustura tıraşı yaptırdım. Her gün evde gece 12'de çalışmaya başlardım. Ufak bir evimiz vardı, bir gecekondumuz vardı. Çok ortamda müsait değildi. Çok fazla odası olan bir şey değildi. 4 kardeştik. Dolayısıyla gündüz çalışma olanağı yoktu zaten. Ben her gece 6 saat, 8 saat civarında çalışırdım. Yani 11'de başlardım, sabah 6'da yatardım. Bu şekilde bir 3 ay geçirdim. 3 ay çalıştım. 3 ay sonra ilk girdiğim sınavda hesap uzmanlığı sınavı, yazılısını geçtik. Ondan sonra sözlüsünü de geçtik ve kurulda çalışmaya başladık. Tabii sınavın bu şekilde sonuçlandığını duyunca hem ben hem ailem, annem, babam çok sevindiler. Onlara da bu mesleği anlatmıştım. Devlette böyle bir işte görev alacağım, böyle bir kariyer meslekle çalışacağım için onlar da çok mutlu oldular. Ondan sonra kurulda çalışmaya başladık. Oldukça kalabalık bir promosyonduk. 21 kişi idik. Bu şekilde kurul hayatımız başladı. Hesap uzmanlığı kurulunun sınavına benim girdiğim yıl İstanbul'dan 1000 kişi katıldı. İstanbul Defterdarlığı'nın büyük bir salonu vardır. O salonda <laughs> sınav aldık. Daha sonra öğrendim ki o 1000 kişiden yalnızca ben kazanmışım o dönem hesap uzmanlığını. O benim için gerçekten gurur verici bir şeydir. Kazandıktan sonra bir soruşturma dönemi yaşanır. Bunu daha sonra biz öğrendik ama ben kurul sınavını kazandığımda ne detayda bir soruşturma olduğunu doğrusu bilmiyordum. Ama bir gün öğrendim ki yani bir hesap uzmanı bizim mahalleye gelmiş, Beykoz'a, Tokatköy mahallesine ve orada beni sormuş, araştırmış. Daha sonra bizim evimize geldi. Rahmetli İhya Balak Üstadımız, Milli Piyango Genel Müdürü iken saldırı sonucu hayatını kaybeden üstadımız. Burada da kendisini rahmetle anıyorum. Bizim evimize konuk oldu. Kendisini ağırladık, ikramda bulunduk. İşte sordu, ailemizi tanımaya çalıştı. Daha sonra dışarıdan sonra bu beni şaşırtmıştı. Ama yıllar sonra ben de benzeri bir soruşturma için Adıyaman'ın bir köyüne gittim. Bir arkadaşımızın ailesini ziyaret ettim. Kendisi orada yoktu. Ailesinden işte sohbet ettik. Kendilerini ziyaret ettim ve ben de benzeri bir raporu yazdım. O arkadaşımız daha sonra kurula katıldı. Şimdi ayrıldı. Yani hesap uzmanları kurulu Türkiye'nin her tarafından, çok çeşitli yerlerden başarılı olan herkese bu şekilde kapılarını açan bir kuruldur, bir kurumdur.
Girdikten sonra tabii muavinlik dönemi başlıyor. Muavinlik dönemi zor bir dönemdir. İyi ve kötü anlarla birlikte olan bir dönemdir. Biz de ilk başladığımızda hatırlıyorum, ilk hafta, ilk gün hatta bir üstadımızın yanına bizi vermişlerdi vergi dairesinde bir arkadaşımla birlikte. Orada ben masanın kenarına takılı olan Devlet Malzeme Ofisi'nin kalem tıraşının kulpunu kırmıştım kalemin ucunu açarken. Hiç unutmuyorum, üstad git bunu al, parasını getir buraya tak falan demişti. Çok bu beni şaşırtmıştı. Daha sonra beden terbiyesi binasında 8 ay boyunca sanki üniversitenin 5. sınıfı gibi bir kurs aldık. Hava çok sıcak, klima yok, inanılmaz dersler yoğun, çok ağır bir dönem geçirmiştik, onu hatırlıyorum. Hesap Uzmanları Kurulu'nun kendine has tabii kuralları vardır. Pek çok kuralı var. Bunlara örnek olarak ben ilk turnemde yaşadığım bir olaydan bahsedebilirim, birkaç olaydan bahsedebilirim. Trabzon turnesine gitmiştik ilk olarak. Orada tabii yaz ayları, Haziran ya da Temmuz ayıydı öyle hatırlıyorum. Hava çok sıcak, Trabzon'un nem oranı çok yüksek ama biz aynı bu şekilde takım elbisemiz, kravatımız bağlı, gömleğimizin en üst düğmesi bağlı, asla açmıyoruz, çıkarmıyoruz. Takım elbisemiz siyah. Sokakta dolaşırken insanlar bize bakardı, bunlar nasıl insan, nedir, ne değildir acaba diye. Üstadımızın arkasından yürürdük. Ben eskiler Rizeli, bir hafta sonu Trabzon'dan Rize'ye gitmek istedim. Minibüse bindim gittim. Zaten Trabzon-Rize arası sadece 40 dakika. Döndüm. Ekip başkanı üstadımız uyarmıştı ve o uyarı bana geldi. Dediler ki yani devlet memurları kanununa göre ekip başkanından izin almaksızın il dışına çıkılmaz. Lütfen işte muavininizi uyarın, bir daha böyle bir şey yapmasın. O da beni şaşırtmıştı. Hani çok disiplinli bir meslekte olduğumu o turnede anladım. Pek çok kuralı olduğunu, pek çok disipline yönelik bir sürü kuralları olduğunu anladım. Ama tabii daha sonraki yıllarda anladım ki bu kuralların hepsinin kazandırdığı, mesleğe kazandırdığı pek çok şey de var. O kuralları tabii biz de kendimizden sonra gelen arkadaşlara bu kuralları bu sertlikte olmasa da uyguladık, anlattık. Onları bu kültüre, bu yapıya kavuşturmaya gayret ettik. Eskişehir'de turne yapıyoruz. 3 yetkili muavin arkadaş birlikteyiz. Tabii kendimize, kıyafetimize, hal ve hareketlerimize son derece dikkat ediyoruz. Yeterlilik dönemine doğru gidiyoruz. Vergi dairesinin karşısında bir kebapçı var. Öğlenleri bakıyoruz dolup dolup boşalıyor ama çok salaş bir yer. Çok salaş bir yer.
Defalarca ya şurada gidip bir kebap yesek mi yemesek mi falan diye tartıştık, konuştuk ama bir türlü gitmiyoruz yani. Artık turnenin ilerleyen zamanlarında bir gün dedik ki gidip bir yiyelim. Gittik bir baktık ki inanılmaz güzel bir kebap. Bir kebapçı Kerim diye birisi vardı orada. Orijinal at etinden yapılan balaban kebabı diye bir kebap yapıyor. Afiyetle tabii kebabımızı yedik. Ondan sonraki günlerde de daha sık gitmeye başladık. Hep kendimizi bu şekilde korurduk. Yani kıyafetimiz, düzenimiz, takım elbisemiz, yaşımız genç, mükellefin karşısında duruşumuzun olması gerekiyor. Mesleği ve devleti çok iyi temsil etmek zorundayız. Otorite kurmak zorundasınız. Hani gelen insanlar daha yaşlı insanlar, şirket sahibi insanlar, onları denetleyeceksiniz, sorgulayacaksınız. Bunlar gerçekten hani çok kolay şeyler değil. O yaşta çok kolay şeyler değil ama bunları hepsini yapmaya çalıştık. Yeterlik döneminde, tabii yeterlik dönemi hesap uzmanlığı mesleğinin en zor aşamalarından biridir. Gerçekten zor dönemler geçirdik. Çok sıkı çalışmalar yaptık. Ama onu da bir şekilde atlattık. Bir kişi var. Bu kişi lüks araba markalarından birinden bir araba almış. Biz de o araba markasını inceliyoruz. Fakat bu kişiye kesilen fatura yarı fiyat. Yani gerçek ücret şeyin fiyatının yarısı kesilmiş. Böyle durumlarda biz de acaba fatura dışı bir para hareketi var mıdır diye hemen sorgulamaya başlarız. Bu beyefendiyi çağırıyoruz. Beyefendi bir İngiliz beyefendisi şeyiyle giyinmiş, tarzıyla giyinmiş geliyor. Neden diyoruz bu şeyi, bu fiyatı aldınız falan. O bize o dönemin meşhur şarkıcılarından birisini bahsetti. Dedi ki işte biz hanımefendiyle dolaşıyorduk. Beğendi arabayı, ben de girdim aldım. Ve dedi bu faturayı kestiler yani. Dedik bu fatura galiba şey değil hani gerçek fiyattan aşağıda. Öyle olur bize böyledir falan deyince niye dedik size hani böyle oluyor? Dedi biz o alemde böyle bir adamız işte falan gibi laflar ediyor. Ama biz anlamıyoruz şeyi yani genciz hani çok fazla neyi kastettiğini <laughs> anlamıyoruz. Biz hala ısrarla adama baskı yapıyoruz hani fiyat farkı alacağız diye. Bir geldi, iki geldi, üç geldi. Biz artık adamın bayağı üstüne gidiyoruz. Fırçalıyoruz, mırçalıyoruz. Adam her sefer bize laf arasında işte biz bu alemde böyle bir adamız. Bize böyledir falan <laughs> filan diyor. En son bir gün yine epeyce üstüne gittik. Dayanamadı adam. Dedi ki kardeşim dedi gelin dedi gidelim şu işte Taksim Maksim gazinosuna. Yiyelim içelim oturalım sizinle birlikte gidelim dedi. Yan masaya dedi ne geliyorsa onları yiyeceğiz. Oraya 100 hesap geliyorsa bize 50 gelir dedi. Öyle deyince biz tabii biraz anlar gibi niye dedik size böyle bir hesap geliyor nedir bu falan. O dönemin yine meşhur babalarından birinin ismini verdi. Dedi ki biz dedi bunun ortağıyız. Dolayısıyla bize böyle olur bu işler. <laughs> Öyle deyince anladık ve bunu bir şey kabul ettik. Bunu doğru olduğunu kabul ettik ve artık o şeyi geçtik. Böyle bir olayda yaşamıştık.
Yine güney illerimizden birinde bir turne esnasında Kahramanmaraş'ta yaşadığım bir anıyı anlatmak isterim. Bir mükellefin defterlerini istedik, defterler gelmedi. Bir süre bekledik, tekrar istedik falan filan, gelmiyor defterler. Sonra bir gün bize defterlerin çıkan bir yangında yandığına yönelik bir rapor geldi. Ama yaz ayları, Haziran ya da Temmuz ayıydı ve hava olağanüstü sıcak. Tabii ben biraz sinirlendim, mükellefi çağırdım. Dedim ki ne oldu, bir kaza oldu falan galiba. İşte dedi yangın çıktı. Yangında dedi bizim defterlerde yandı. <laughs> Peki dedim, yani hava sıcak, nasıl oluyor, niçin yandı bu defterler, nasıl oldu? İşte çok soğuktu o gece. Soğuk olduğu için arkadaşlar elektrik sobası yakmışlar, ısınalım derken işte defterlerde yanmış, işte kulübede yanmış falan filan diye bir şey söyledi. Ama elinde tabii rapor da var, yangın raporu var. Ben doğrusu sinirlendim bu söylenen şeylere çünkü öyle bir konu yok. Ben de o sıra Maraş'ta yaşıyorum. Havanın sıcaklığının hepsini biliyorum. Meteorolojiye yazı yazdım. O gece oradaki sıcaklığın ne olduğunu yazıyla sordum. Oradan cevap geldi falan ama tabii sonuçta bir şey yapamadım. <laughs> Sadece o şeyi aldım, kendimi rahatlatmış oldum belki. Yani defterler yandığıyla kaldı. Herkes tabii farklı bir yerden geliyor, farklı bir kültürde yetişiyor ama hesap uzmanlığı mesleği esnasında belli kalıpları alıyor üzerine ve o eğitimi, o kültürü aldıktan sonra da 3 aşağı 5 yukarı hani birbirine benzeyen profiller oluşuyor. Bu profili de hayat boyu üzerinizde taşıyorsunuz. Dolayısıyla devlette çalışsanız ya da özel sektörde bir görev alsanız veya başka bir şey yapsanız, siyaset yapsanız hesap uzmanı şeyini hep yaşıyorsunuz. O kültürü, o tarzı, o üslubu hep yaşıyorsunuz. Yaptığınız işlerde hep onu yansıtmaya çalışıyorsunuz. Bir aidiyet duygusu yüksektir mesela hesap uzmanlarında. Devlete hizmet etme mantığı yüksektir ki biz Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde zaten devlete hizmet etmek üzere okuduk. Yani o okulun, mülkiyenin kuruluş amacı da zaten devlete hizmet eden, devletin memuru olan insanları yetiştirmektir. Olabilecek en iyi şekilde yetiştirmektir. Biz de onu öğrenmeye çalıştık, onu yapmaya çalıştık. Ben bugün tabii devlette görev yaptım, özel sektörde görev yaptım. Şu anda serbest danışmanlık yapıyorum. Ama doğrusu hani bana imkan tanırsa ben devlete dönmekte tereddüt etmem. Ücretine ya da diğer imkanlarına da çok fazla bakmam. Çünkü ben şahıs olarak hani devlete çalışmayı seviyorum. Daha kutsal görüyorum, öyle algılıyorum. Bu çerçevede bana göre hani yeminli mali müşavirlik mesleği veya hesap uzmanlarının meslek devletten ayrılmasına sebep olabilecek diğer işleri de doğrusu olmasa daha iyi olurdu diye düşünen insanlardanım.
Çünkü bu profilin devlete vereceği çok şey var. Halihazırda devlete büyük katkılar sunuluyor. Her dönem sunulmuştur. Çok daha fazla da katkılar sunulacağına inanıyorum. Bu çerçevede yaşadığım bir anıyı da kısaca size özetlemek isterim. Bir kişiyle telefonla konuşuyorum. Üst düzey bir kişi, bir banka eski genel müdürü ve birlikte bir seyahate gideceğiz. Özel sektörde çalıştığım esnada oldu bu. Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere telefonda konuştuk ama şahsen karşı karşıya gelmedik. O benim kim olduğumu bilmiyor, ben de onun kim olduğunu bilmiyorum. Yalnızca ismen tanışıyoruz. Ertesi gün uçakla bir yere gideceğiz. O beyefendi bana telefonda siz dedi eski hesap uzmanı mısınız, hesap uzmanlığı <laughs> yaptınız mı? Ben çok şaşırdım dedim. Nereden bildin abi dedim. Dedi ki yarın ben sana uçakta anlatırım dedi. Ve ertesi gün dedi ki işte ben senin konuşma tarzından, aidiyet duygundan, çalıştığın şirketi koruma güdünden yani bunu dedi tahmin ettim. Demek ki gerçekten bir kalıp var, bir prototip var. O prototipe farkında olsak da olmasak da giriyoruz ki o kişi de bize bu şeyi söyleyebildi, anlattı bu şekilde.